Evet. Turumuz başladı. Sığacık'tayız ve sokakları gezmeye başladık. Çoğu bina butik otel şeklinde. Daha önce gelmiştim ben. Bu ikinci kez gelişim. Tabii erken geldiğimiz için her yer kapalı, daha açılmamış. Ay bak böyle çok güzel mekanlar. Sonra bunlar böyle ponçik ponçik çok güzel.
Bunlar Uşaklılar yalnız.
Çok ekşitirler Uşaklılar.
Tarhana, <laughs> tarhana satma
Evet, yirmi bir gün normalde fermente olayı biz bir ay durduruyoruz hemen hemen.
Evet.
O yüzden size
zaman börek anlamayın. Tatlı arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Evet.
Siz de Laz mısınız? Değilsiniz. Tamam.
Oo.
Baklavalarımız.
Evet, bugün çok güzel bir rüzgar var. Sıcak değil, bu iyi bir şey ama işte kapalıların şalı bozuluyor. Fotoğraflarda kötü çıkıyor, bu kötü bir şey. Yel değirmenleri karşıda. Sığacık'a ikinci geliş. Herkes fotoğraf derdinde. Aysu Hanım da, Büşra Hanım da ve kardeşi de. Ay. Ray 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 ray. Ray ray. Sığacık köy pazarı. Çok güzel bir dükkan bulduk. On numara rengarenk cıvıl cıvıl şeyler var. Çok tatlış. Süs eşyaları var. Rengarenk, bayıldım. Gerçekten. Evet, şimdi nereye geldik? Alaçatı'ya geldik. Alaçatı'da dolaşıyoruz arkadaşlar. Burada bir sürü balıklar gördük. Ve yine fotoğraf çeken insanlar. <laughs>